Karaumur Caddesi'ndeki esnafın durumunu sormak istiyoruz ilk öncelikle.
Yolumuz şimdi 2 yıldan beri normalde kapalı bir yol. Yalnız yolun kapanması için bence çok acele edildi şu an. Neden diyeceksiniz? Dükkanlarımız burada yenilenmedi. Gece gelip bu caddeye aileler girmiyor. Aile girmeyen bir caddeye bir de arabaların girmeyişi. Yani hakikaten 2 yıldan beri burada işlerimiz yarı yarıya azaldı. Ben eğer ki yapmasınlar, yakın bir şeyde, yani gelecekte burada böyle kendi yerim olmasına rağmen buradan gitmeyi düşünüyorum. Bütün dükkanları gezdim, imza topladım.
Bütün esnaftan topladınız mı?
Bütün dükkanları gezdim. Oradan Ege oradan
70 tane imza toplandı.
70 kişiye yakın bir imza topladım.